Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FiveM'e girdiğiniz zaman Shadowplay'in nasıl kapandığını, daha doğrusu otomatikman kapandığını nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Biraz değişik bir açıklama oldu evet, ama sorunun çözümü çok basit zaten. Hemen göstereyim. Tek yapmanız gereken arkadaşlar Windows R tuşuna basmak veyahut arama yerine gelmek. Buraya çalıştır yazmak. Buradan AppData diyeceksiniz. Buraya AppData konumuna geleceksiniz. Tamam diyeceğiz. Local diyeceğiz. Biraz hızlı anlatıyorum çünkü çok basit abi. Burada FiveM var. FiveM. Daha sonra FiveM Application Data, daha sonra CitizenFX var. Eğer ki hani burayı da bulamadınız, bu şekilde bulamadınız, daha basit bir yolu daha var abi. FiveM dosya konumunu aç diyeceksiniz. Daha sonrasında FiveM Application Data diyeceksiniz ve şu anda yanlışlıkla FiveM'i açtım. Şöyle hemen kapatalım. Buraya geldikten sonra arkadaşlar burada CitizenFX var. Buna sağ tıklayacaksınız. Edit with Notepad diyeceksiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir yer açıldı karşınıza. Şimdi bu yer açıldıktan sonra şu üçüncü satırdaki şey sizde olmayacak. Bunu buraya yazıp bir boşluk bırakıp dosyayı kaydedeceksiniz arkadaşlar. Daha doğrusu ben boşluk bıraktım ama bırakmasanız da olur dediğim gibi. Ama bunu aşağı kısma yazacağım. Bunu böyle yapıyorsunuz. Üçüncü satıra bunu yazıyorsunuz. Daha sonrasında kaydediyorsunuz. FiveM'inizi açıksa kapalı bir şekilde yaparsanız daha iyi olur. Daha sonrasında arkadaşlar e, FiveM'i tekrardan açıyorsunuz. Hatta ben size şöyle göstereyim. Tabi oyun içi yer paylaşımını tekrardan açmanız gerekiyor. Hani şöyle açmanız gerekiyor. FiveM'e normalde öncesinde hani bu işlemleri yapmadan öncesinde girdiğiniz zaman bunu otomatikman kapatıyordu. Hani biz şu anda bunu fixledik. Kapalıysa açın. Açıksa açık dursun. Ee, daha sonrasında FiveM'e girelim hemen. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şu anda FiveM'e girdik. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen Alt Z yapıyorum ve pat, görmüş olduğunuz gibi şu an sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Ee, herhangi bir sunucuya girip arkadaşlar e, şey yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Dediğim gibi problemsiz, sıkıntısız bir şekilde herhangi bir sunucuya girip video kaydınızı alabilirsiniz. Çözüm bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki hala yani sorununuz ortadan kalkacaktır bu sorunu alan arkadaşlar, otomatik kapanan arkadaşlar, ama farklı bir problemi olan arkadaşlar da Discord sunucumuza gelerek oradan problemlerini belirtsin. Onları da Discord sunucumuz üzerinden hatta ticket oluşturun arkadaşlar. Oradan yardımcı olalım. Dediğim gibi videom bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. İyi günler.
Più soldi sul conto, italiano Gucci pasta. Lei c'ha un body definito, il booty bello grosso. I friend tuta di Lacoste sanno che tutto c'ha un costo. Ah.